Merhaba arkadaşlar. Oyuna yeni eklenen uçaklarla ilgili videolarımıza devam ediyoruz. Sırada yine Amerikan ağacında normal premium olmayan F on beş S Strike Eagle var. Bu son güncellemede eklendi biliyorsunuz. Bu uçak normal F on beş ağaçta bulunan diğer F on beş, o da on üç nokta yedi B R'ye sahip bu arada. Onun gibi bir F on beş. Ama bu uçağın diğer on beşten ayrılan çok önemli bir özelliği var. Aynı zamanda ciddi bir yer, yer muharebe taarruz uçağı. Yani hem yer hedefleriniz için kullanılabiliyor. Ama e, it dalaşına gireceğiniz zaman, yani normal bir jet savaşına da katılacağınız zaman aynı performansları o da diğer kardeşi gibi gösterebiliyor. Yani en azından gerçek hayattaki F on beşler böyle. Şimdi e, bende bu uçak henüz araştırılma safhasında ama e, test moduna çıkabiliyorum. Dolayısıyla uçağı test etme imkanımız olacak. İlk önce simülatör muharebelerinde uçağı göreceğiz. E, çölde e, havaalanından başlayayım. Uçağı dışarıdan da görme şansımız olsun. E, hedefler yüksek. Biliyorsunuz test modunu çok güzel güzelleştirdiler. Bununla ilgili de bir videomuz var. Son bir iki video evvel görebilirsiniz onu. Fazla yakıt almıyorum. E, radar modu kendisi nasıl başlıyorsa öyle başlasın. Yani onda hiç dokunmuyorum o yüzden. E, yine menzili var. Yani hiç olduğu gibi nasıl başlıyorsa o şekilde başlamasını söyledim. Şimdi e, mevcut durumu seçeceğim. Yani uçağın fullenmiş halinde göre, görmemize o kadar gerek yok. Burada ikinci silahlarını da şöyle bir bize verilenleri göre, görebileceğim şurada. Ben bunu seçtim. Burada bir dokuz L Sidewinder var. Kısa menzil. Her yönden. Gayet güzel bir füze. Ee, yakıt tankları var. Ee, bol miktarda koymuşlar, eksik olmasınlar. Karşı tedbirler vesaire. Ve e, en önemlisi de tabi bu on üç nokta yediye de olmasını sağlayan A I M yüz yirmi B füzeleri ki bunlar F on altılarda A I M yüz yirmi A'lar var biliyorsunuz. Bu onlardan bir tık daha gelişmiş bir, bir füze sonuçta. Yani B onu kastediyor en azından. Öyle olduğunu tahmin ediyorum. Şimdi ahkam kesmeyeyim. Ee, şimdi Ee, bu yükte şey yapacağız. E, test edeceğiz. Bunu gerçekçilerle de aynı şey yapacağım. E, testimize başlayalım. Sonrasında da dönüp gerçekçi muharebelerin testine geçmeden uçağın tam e, biz bunu havalarında baş edemedik mi? E, neyse, bu arada uçağın motorları tabii çok güçlü. Bunu söylememe gerek yok herhalde. Ben o radar modunu T V S'ye getireyim. Açık arama aralığını da biraz değiştireyim. bin altı yüz metrede olduğumuza göre şöyle bir dönelim bakalım. Yaklaşık iki yüz yirmi dereceye geri geleceğiz. Bakalım o arada bir şey e, radara takılacak mı? Şu afterburner'ımızı da kapatayım da şimdilik. Dönerken bu kadar şey yapmama gerek yok. Yüksekliğim biraz arttırabilirim yüksekliği. Şöyle. Heh, bakın. Yakaladık birilerini. Şimdi gazlayabiliriz artık. otuz yedi kilometrelik menzil veriyor. Zaten bu gelişmiş radar gördüğünüz gibi şey yapıyor bize. Nerede gördüğünde aşağı yukarı gösteriyor. Kayboldu radardan. Ekim otuz yedinin on dokuz, evet. Bu arkadaşı buradan vurabilecek hale geldik ama füze daha henüz ateşli şeysini vermedi. Görüyorsunuz uzun çubuk daha henüz kısanın üstünde, o yer değiştirdiklerini de ateşleyeceğim. Füzeyi ki o da olmak, evet, oldu, artık ateşleyebiliriz. Ama kaybettik yine. Tekrar aldık. Çünkü füzeyi seçmemişiz. Evet, bayağı bir yakınlaştık ama bu arada. Neyse, onu, onu hallettik. Şimdi ben dokuz L'ye de geçeyim. Çünkü orada bir uçak daha var sanki. Yani iki tane şey gördük. Biliyorsunuz demin takıldıydı radarıma. Gazı da tamamen kavurmama gerek yok. Tabii ben şimdi bunu normal bir avcı uçağı gibi kullanıyorum. Fark ettiyseniz. Çünkü mühimmat alamadık. Neden alamadığımızı da maçtan çıktığımda gö- göstereceğim size. Ben şuraya ateş edeyim. Yani görüyorsunuz. Bayağı da bolca bir top mermimiz var. Bizim şey nerede? Havaalanı nerede? Burada, evet.
Hava frenimizi çalıştıralım. Oh. Ben bunu niye yönlendirmeyi almamışım ki? Uçak dans edip duruyor. Tamam. Tekerlerimizi açalım. Flaplar kalkış pozisyonunda. İçe de geldik. Birazcık hızımızı verelim artık. Hava frenini kapattım. Böyle fazla yavaşladık. Yeri öpmek istemiyorum. Evet. Pist önümüzde. Ops. Erken indik. <laughs> Hay aksi. Ha bir de bu çok ilginç. Bu bakın bunun normalde olmaması lazım. Yani sonuçta gövde üstü oturduk ama o bize yetmedi. Patladık. Radar modları çok zengin. En son onu da göstereyim ve çıkalım. Bakın Source Doppler, yani bu, bu da çok güzel bir mod. Add-on. Ha. Yer hedefleri için. Bakın burada şu anda yer hedefleri için. Şu uçağı şöyle bir, biz neredeyiz? Evet. Uçak o kadar yumuşak ki kontrollere. Sert bir hareket ederseniz o da ona göre tepki veriyor tabii. Bakın yer hedeflerini gösteriyor, gördünüz mü? Şeyde geçelim, T V S'de geçelim aynı şeye. Açıyı genişletelim. Şu anda ground, bakın bütün yer hedeflerini gösteriyor karşımda. Onları bir de kitlene de biliyorum o. Bu çok iyi. Ama işte e, maalesef havadan karaya füze yok elimde. O yüzden çok fazla bir şey yapamayacağım. Bakın ben niye kilitlendim bu arada? Yer hedefine kilitlenmiş olmam lazım. Neyse anlarız şimdi onu. Doğru, onun üstüne doğru gidiyorum. on dokuz. Şuralarda bir yerde. Bakın. Oradan geçtik. Yani burada yer hedeflerinde kilitlenebiliyorsunuz sonuç olarak. Şimdi Şöyle bir deneyelim bir daha. Bu sefer pistte tabii. Oy, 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 olamaz. Ay, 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 ay. <laughs> Yere yapıştım. <laughs> Evet, buna bayağı inmek için uğraşmamız gerekecek, çalışmamız gerekecek. Şimdi aynı uçağımızı gerçekçi muharebelerde test edelim. Ama o teste geçmeden önce uçağın e, size şeyini göstermek istiyorum. Silah yükünü göstermek istiyorum. Bakın sayfalar <laughs> bir sayfaya sığmıyor bile. E, füze dokuz L Sidewinder ve yüz yirmi B havadan havaya füzesini söyledim. Onun dışında dokuz M var. L'den bir tık daha iyi Sidewinder olarak. Bakın orada A R C C M diye bir özellik var. Bu, bu şu demek, bu füzeyi chaff'la, flare ile kolay kolay kandıramıyorsunuz demek. E, dokuz M'den başka havadan havaya başka füzemiz yok bildiğim kadarıyla. Ama gayet yeterli. Ama görüyorsunuz yer hedefleri için kullanılacak olan mühimmat muazzam. Bunlar lazerle çalışan güdümlü bombalar. Bu e, normal bomba. Yine bir J D A M güdümlü bombası var. E, yine bir normal bomba. Lazerle atılan güdümlü bombalar. Yani e, ha ve tabii e, hedefleme podu, podu bir ve iki. bir ve iki diyorum, pardon. E, lantern, evet, hedefleme podu takabiliyorsunuz. E, altmış beş G havadan karaya füze. İşte şu olsaydı demin ki denememizde mesela, ama işte ta, izin vermedi takmama. Çok güzel vuracaktık onu. Ve karşı tedbirler. Yek, e, ek yakıt tankı, tankı takabiliyorsunuz. Yani yok yok. Muhteşem. Ya bu oynaması inanılmaz zevkli olacak bir uçak. Ona özellikle sim modunda emin olabilirsiniz. Evet, gelelim şimdi gerçekçi muharebelerde testimize. Hemen buraya gerçekçi muharebeler yapıyoruz. Doğma noktasını havaalanı seçelim.
Tamam. Deminkinin birebir ama şey hali. Gerçekçi muharebeler hali. Şimdi uçağımızı bir dışarıdan da görme şansımız oldu. Demin inmeyi beceremediğim için onu göremedik maalesef. Bakın bol miktarda yakıt tankı takılı. Bu da aslında hiç iyi değil. Doğru. Ben zaten on dakikalık yakıt tankı almışım. Bir sürü aerodinamiği bozacak lüzumsuz yakıt tankıyla havalandık. Uçak çift kişilik. Bu arada şöyle, ay hayır. Burada minik bir değişiklik yapmak istiyorum. Evet. Şimdi verelim gazı. Bu uçak çok ciddi hızlanabilen bir uçak. İnanılmaz güçlü motorlara sahip ve bundan bir değil iki tane motoru var. Şuradan flapları bir kapatalım şimdi de. Bakın orada işte radara gerek olmadan kimin nerede olduğunu görebiliyoruz. Hemen kulübemizi şey yapalım. Team arkadaşı yedi buçuk kilometrede. Hadi bakalım. Çubuk çoktan olması gerektiği yere vardı. Biz şimdi şu arkadaşa kilitlenelim. Oradan zaten vuruldu. Nereye gitti bizim öteki uçak burada? Radarın modunu da değiştireyim. Sen biraz yavaşla yalnız arkadaşım. Hızlı gidersen şey yapamayacağız. Adamları geçip gideceğiz bir de. Böyle. Aha, orada başka bir tane daha yakaladı. Soft lock da oldu. Peki. Bakın ona çok bakmadan da ateşledim. Şimdi elime dokuz L'ler kaldı. Bu arkadaşa da dokuz L'yi göndereyim. Ona da dokuz L'yi gönderdik. Gönderemedik ona, pardon. Öteki garibana gitti. Onu ben vurmuşum zaten. Sen onu niye oraya şey yapıyorsun ki? Neyse. Evet, bu dokuz L'yi de ona gönderdik. Diğerine gönderdik yani. Bu test modunun diğer güzelliklerinden biri de şey e, bitmek bilmiyor hedefler. Şimdi eminim biraz sonra bakın emin olmama gerek yok. Arkadan bir tane yeni uçak geliyor zaten ama bizde tabii şey kalmadı. Şöyle bir aşırı yüklenelim.
Benim e, şeyim bile şeysi gözleri karardı, kontrolü kaybetti. Biz dönene kadar uçak kaç bine ulaştı. Hop hop hop. Ama bizde füze yok kardeşim, füze. Biraz da flare atalım bu arada. Evet, biraz da flare attık. Şimdi dağılmış bir vaziyette yer hedeflerine gidiyorum. Bakayım şunlar neymiş. Burada daha fazla eşya var. Ses hızını da geçtik. Hop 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 bam. Yakın mesafe görüşü alınca insan tabii nerede olduğunu bilemeyebiliyor. Ama bu çakılma sayesinde dört tane yeni füzemiz oldu. Şimdi şuraya geçelim bu sefer. Evet. Bir de bu radar modunu kullanalım. Bunu yakaladı. Peki. L atacağım. Şey, kısa menzilli atmadım. Bunu ona gitti. O da ona gidiyor. Şimdi şeyi değiştirelim. Bunu gör. Sen ne oldun bu arada? Kurtuldun mu benden? Kurtulmuş olabilir. Neyse. Sana uzun menzilli füzemizi Atonut'u gönderelim. Fox üç gönderdik ona. Tamam, onun işi bitti. Bu arkadaşa bakalım. Bunu tekrar buna dokuz D ile şey yapacağım. bir kilometre uzaklıkta böyle bir hava frenimi açayım. Bakın bu test modunda eskiden iki uçak vardı. Düşürdünüz o iki uçağı, iş biterdi. Ama burada hiç durmadan yeni yeni uçaklar geliyor. Bakın ne kadar farklı açıyla attım ona o dokuz L'yi. Bir de bunun M'i var, düşünün. Bu dokuz L. Şu anda elimizde dokuz M yok. Hop vuruldu. Şimdi bunu atsam dokuz B için kilit atmam lazım. Sana kilit atamadık daha, kusura bakma. Ama hava frenimiz açık kalmış. Hava frenimizi kapatalım. Şimdi uçağı aslında bilgisayar kullandığında şu anda çok şey olmuyor. Sıkıntı olmuyor. Hadi döndü arkadaşım ya.
Biz de radar modunu değiştiririz. Sorun yok. Ve de gördüğünüz gibi. Hadi arkadaş sana da güle güle. Evet. Şimdi son olarak bir de iniş deneyelim. Şey, gel bakayım buraya sen. Evet, arkadaşı vurduk. Pist nerede? Tekeri açalım, flapları açalım. Biraz da gaz verelim. Bakalım gerçekçi modda inmeyi becerebilecek miyim? Uçağımız aşırı ağır ama yani şu nasıl Kontrol Enter miydi? Enter miydi? Heh, evet buymuş. Şu şeyleri attık. Ek yakıt modüllerini attık. Uçak hakikaten hızlı inmek isteyen bir uçak. Evet. Şöyle hadi in artık. Heh, nihayet. Evet, bakalım paraşütü var mıymış? Varsa ki var olması lazım ama yokmuş. Ama gemiye iniyor. O kancayı ben paraşüt zannettim ama o gemiye inerken yani gemilere inebilen bir uçak. F on beşler. Bizim uçakta da kancası var. Yani durana kadar canımız çıktı. Evet, yani görüyorsunuz. Bence oyuna eklenen son zamanlardaki en baba uçaklardan, en eğlenceli uçaklardan birisi karşımızda duruyor. İlerleyen zamanlarda ben bu uçağı açıp geliştirince kısmetse bunun bir de o zamanki videosunu da bir daha çekeyim. Hem uçağa da alışmış olurum. Şu anda daha bu uçağı neredeyse bir değil ama ikinci kullanışım. Biraz yabancılık çektim. Evet. Başka bir videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.